Türkiye deniz ticaretinde bir rekora daha imza attı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun açıkladığı verilere göre Temmuz ayında Türk limanlarından yapılan konteyner yüklemesi yüzde on dört virgül beş artışla tarihin en yüksek seviyesine ulaştı.
Türkiye'nin deniz ticaretindeki büyümesi hız kesmeden devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun açıkladığı verilere göre Temmuz ayında altı yüz otuz dört bin sekiz yüz yetmiş dokuz birim konteyner yüklendi. Bu rakam bir ayda yapılan en yüksek konteyner yüklemesi olarak kayıtlara geçti. Geçen yılın aynı dönemine göre limanlarda elleçlenen konteyner miktarı yüzde on dört virgül beş artarak bir milyon iki yüz elli dokuz bin birime ulaştı. Temmuz ayında en fazla yük elleçmesi yedi milyon altı yüz altmış dört bin tonla Kocaeli'de gerçekleşti. Onu Aliağa ve İskenderun limanları takip etti. Briketlenmiş taş kömürü üç milyon iki yüz otuz beş bin tonla Temmuz'da en çok artış gösteren yük türü oldu. En fazla ihraç edilen ürünse bir milyon tonu aşan Portland çimento oldu. Yurt dışına deniz yoluyla en fazla yük taşıması İtalya'ya yapıldı. Türkiye'ye gelen yüklerde ise ilk sırayı Rusya aldı. Bakan Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'nin deniz ticaretindeki payını artırmaya yönelik çalışmaların kararlılıkla sürdüğünü vurguladı. Limanlardaki rekorun Türkiye'nin küresel ticaretteki konumunu daha da güçlendirmesi bekleniyor.